Buna ziua arkadaşlar. Ben, peçetem, suyum, yalandan dekorum, lülelerim hepimiz beraber burada sizinle Romence dersi yapmak için çok hazırız. Acayip. Bugün yine bir tekst bakacağız beraber. Tekst dediğimiz yani bir diyalog. Diyaloğun birebir karşılığı asla tekst değil bu arada. Neyse. Şimdi arkadaşlar iki kişimiz var. Birisi Ana, birisi Yon. Ana ve Yon. Bunlar ne yapıyorlar? Kendi arasında kısa bir konuşma yapıyorlar. Şimdi bunu beraber çevirelim. Bunu çevirirken kelime öğreneceğiz. Cümle yapılarını böyle anlayacağız. Aa, böyle kullanıyorlardı demek ki böyle demek istiyorlarmış falan diyeceğiz. Umarım dersiniz, ben diyordum çünkü. Bence faydalı olacak. Başlayalım. Daha önce de bir benzerini yapmıştık. Faydalı bulan arkadaşlarımız olmuştu. Bună Ion. Cum merg lucrurile? Bună Ion. Cum merg lucrurile? Bună biliyoruz zaten arkadaşlar. Merhaba, selam demek. Selam Ion. Cum merg lucrurile? Nasıl gidiyor? Cum merg nasıl gidiyor? Lucrurile. Lucru arkadaşlar iş demek. Yani am multe lucruri de făcut. Yapacak bir sürü işim var. Lucru iş, lucruri işler birden fazla. Hemen anladık, bu bir nötrü değil mi? Urla bittiği için, yani çoğul yaparken ur kullandığımız için bunun nötr olduğunu anladık. Devam. Cum merg lucrurile, işler nasıl gidiyor? Biz nasıl deriz Türkçe'de? Hayat nasıl gidiyor? Yani işte hayattan kastımız evdeki işler nasıl gidiyor, iş yerindeki işler nasıl gidiyor, işte genel olarak ilişkiler nasıl, hayat nasıl gidiyor? Burada da cum merg lucrurile demiş. Hayat nasıl yerine işler nasıl gidiyor demiş. Yon da cevap veriyor arkadaşlar. Bună Ana. Merhaba Ana. Totul e bine. Totul her şey demek. Tot arkadaşlar hepsi demek. Tot. Ya da tot. Çoğul. Tot. Totul artikulat olmuş hali. Totul hepsi ye, este, este'nin kısaltılmışı. Totul e bine. Her şey iyi. Her şey yolunda. Am fost la plimbare cu cățelul meu în parc. Am fost arkadaşlar. Am fost eu sunt'un geçmiş hali. Mesela eu sunt în parc. Ben parktayım. Eu sunt în parc. Am fost în parc. Parktaydım. Am fost în parc. Parktaydım. Am fost la plimbare cu cățelul meu. La plimbare arkadaşlar gezi. Plimbare yürüyüş, gezmek. La plimbare gezide. Cu ile, cățel arkadaşlar câine köpek demek. Cățel de işte köpek yavrusu ya da küçük köpek ya da işte sevimli hale getirmek. Hani bizde vardır ya kızcağız, köpekcağız, hayvancağız. Aslında böyle acıma da değil de Bizde bir tık acıma bu arada. <laughs> Neyse, hani bir şeyi küçük, sevimli hale getirmek Romenlerde çok popüler arkadaşlar. Yani şu bardağa bile bardakçık diyorlar. Kalemcik, işte bilgisayarcık, işte ne bileyim bilgisayarcık da var mıydı bilmiyorum, onu hatırlamıyorum ya. Neyse, elmacık, bir tane işte armutçuk yiyeyim. Anlatabildim mi? Çok fazla bu ifadeleri kullanıyorlar. Bunlara da ilerleyen zamanlarda <laughs> inşallah bakacağız. Bakalım o zamana kadar oralara kadar gelebilecek miyiz? Am fost la plimbare cu cațelul. Katsel demiştik. Biz orada kalmıştık. Nerede kaldığımı hatırlayamadım. Katsel arkadaşlar küçük köpek. Cațelul artikulat olmuş hali. Cu cațelul köpek ile. Cațelul meu benim köpeğim ile. Cu cațelul meu benim köpeğim ile. Meu benim arkadaşlar. Katsel burada maskülen olduğu için, eril olduğu için meu'yu kullanmış. Pisica olsaydı, yani dişi bir şeyden bahsetseydik hayvandan, pisica dişi kedi arkadaşlar. Pisica mea derdi. Benim kedim demek için. Pisica mea. İkisi de feminen olacak. Cațelul meu maskülen. Meu'yu da yani benim demek için de onu da maskülen kullanacak. Cațelul meu. În park, parkta. Parkın içerisinde yani. În park. Bunu bir toparlayalım. Am fost la plimbare cu cațelul meu în park. Köpeğimle beraber parkta bir yürüyüş yaptım. Bir yürüyüşteydim. Tu ce mai faci? Tu ce mai faci? Aslında arkadaşlar ce faci bu. Sen ne yapıyorsun? Sen nasılsının? Tu sen, ce ne, mai faci? Daha ne yapıyorsun? <laughs> Yani laciverdi. Ce faci'ın aynısı yani aslında bu. Tu ce mai faci? Ana cevap veriyor. Mă bucur să aud asta. Mă bucur, memnun oldum. Sa için. Mă bucur să aud asta. Aud arkadaşlar duymak. Eu aud. Ben duyuyorum. Tu auzi. Sen duyuyorsun. El ea aude. O duyuyor. Noi auzim. Biz duyuyoruz. Voi auziți. Siz duyuyorsunuz. Ei, ele, aud diyorum arkadaşlar. Aşağıya da yazacağız bunun doğrusu neymiş. Daha önce de izlediyseniz videolarda ben ye yelelerde problemim olduğunu iddia ettiğim halde hepsini doğru bildim bence geçen sefer. Devam. Mă bucur să aud asta bu. Asta bu arkadaşlar. Acesta'nın kısaltılmışı aslında bu. Mă bucur să aud asta. Bunu duyduğuma sevindim. Bunu duyduğuma memnun oldum. Eu am fost la piața dimineața și am cumpărat niște fructe proaspete. Eu am fost la piața. Ben de işte pazar yaptım. Pazara gittim.
Pazar yaptım, çok Türkçe bir deyim oldu. Ben pazara gittim, pazardaydım. Dimineața, sabah. Și ve am cumpărat, satın aldım. Arkadaşlar bunun prezenti yani geniş zamanı eu cumpăr, tu cumperi, el ea cumpără, noi cumpărăm, voi cumpărați, ei ele cumpără. Burada da geçmiş zamanı kullanıyor, trecutunu kullanıyor. Am cumpărat. Eu am cumpărat. Eğer sen satın aldın demek isteseydim geçmiş zamanda tu ai cumpărat derdim. El ea a cumpărat derdim. Niște birkaç, niște fructe birkaç meyve. Birkaç meyve, proaspete taze. Proaspata olması lazım. Bunun tekil hali. Burada fructe'yi çoğul yaptığı için o tazeyi de sıfatı da çoğul yapıyor. Proaspete diyor arkadaşlar. O da çoğul oluyor. Bunu bir toplayalım ama öncesinde bir bardak su içelim. Bir bardak değil canım. Bir yudum yeter. Şimdi Eu am fost la piața dimineața. Sabah pazara gittim. Sabah pazardaydım. Și am cumpărat niște fructe proaspete. Ve birkaç tane taze meyve aldım. Birkaç tane taze meyve satın aldım. Yol ne diyor arkadaşlar? Sună bine. O kulağa çok iyi geliyor. Arkadaşlar sună aslında aramak. Telefonla aramak. Eu sun, tu sun, el ea sună. Burada aslında kulağa gelmesinden bahsediyor. Sună bine. Aa, kulağa hoş geliyor. Bine, iyi geliyor. Ce ai luat? Ce ai luat? Arkadaşlar a lua da almak, a cumpăra da almak. Ama a cumpăra kesinlikle satın almak. Yani am cumpărat o rochie. Ben bir elbise satın aldım. Ama mesela şöyle yapıyorum. Am luat un pahar de pe masă. Masadan bir bardak aldım. Burada lua'yı kullanacağım. Bunu kumpar edemem. Yani satın almak kumpara kesinlikle. Ama lua'yı hem bu bardağı aldığımda kullanabilirim. Hem de am luat o rochie de derim. Yani oradan bir elbise aldım. Ce ai luat? E ne aldın? Sună bine, kulağa iyi geliyor. Ce ai luat? Ne aldın? Ce ai luat? Ne aldın? Ya da neler aldın? Ana cevap veriyor. Am cumpărat mere. Am cumpărat geçmiş zaman. A cumpăranın satın almanın geçmiş zamanı. Eu am cumpărat mere. Un măr, două mere. Neutru olması lazım elmanın. Măr elma arkadaşlar. Un măr bir elma, două mere iki elma. Am cumpărat mere. İşte elmalar aldım. Çoğul anlamda kullanıyor. Elmalar aldım. Pere para arkadaşlar. Armut para. O para bir tane armut. Două pere ya da mai multe pere. İki armut veya daha fazla armut. Am cumpărat mere, pere. Elmalar aldım. Armutlar aldım. Tabii biz Türkçe'de larları böyle kullanmayız. Și ve niște cireșe. Cireșe kiraz arkadaşlar. Birkaç tane de yani biraz da biraz. Buradaki anlamı birkaç tane değil de bucăți. Çünkü mesela tane anlamı bucăți.
Niște cireșe biraz kiraz aldım. Le ador. Onlara bayılıyorum. Ador arkadaşlar bayılıyorum. Çok seviyorum demek. Burada le neyi refer ediyor arkadaşlar? Le. Bakın feminen olacaklar ve çoğul olacaklar bunlar. Mere, pere, cireșe. Feminen olmak zorunda değiller. Onlar olacaklar. Neyse orayı çok karıştırmayacağım şimdi. Aldığı şeyler L'yi refer edecek burada. Onlara, onlara bayılıyorum. Le ador. Cevap veriyor. Yani devam ediyor. Cireșele sunt preferatele mele. Cireșele, bakın burada artikolat olmuş. Kirazlar. Kirazlar. Sunt preferatele mele. Benim tercihimdir. Yani benim favorimdir. Kirazlar benim favorimdir. Aynen böyle çevirebiliriz. Ben nasıl söylerim bunu? Benim favori meyvem kiraz demem. Der miyim? Ben de şu an boşuna kafamı yormayayım bunu düşünerek. Cireșele sunt preferatele mele, preferatele, orada da bir artikolat olma hali var. Mele. Çoğul olduğu zaman da mele'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu mea, meu, mele, mey, bunların hepsi benim anlamına geliyor. Sadece feminen olduğunda mea'yı kullanıyorsun tekilse. Tekil ve maskülense meu'yu kullanıyorsun. Ney tekil ve maskülense? Bir önceki isim. Yani mama bir isim değil mi arkadaşlar? Mama feminen bir isim. Benim annem demek istediğin zaman mama mea diyeceğiz. Değil mi? Mama mea. Mesela tatăl maskülen bir isim. Tatăl meu. Benim babam. Ya da mei arkadaşlar. Mei mesela maskülen çoğullarda kullanılan bir şey. Pantofii mei. Pantof arkadaşlar ayakkabı, maskülen bir isim. Pantofii mei. Benim ayakkabılarım. Ayakkabılar çoğul olduğu için benim kısmını da çoğul kullanacağız. Burada da mesela işte preferatele mele yi kullanmış. Hem feminen hem çoğul olduğunda da mele'yi kullanacağız. Mele. Poate să-mi dai și mie câteva. Poate belki, poate belki să-mi dai sa mı, sam. Burada arkadaşlar aslında ım orası ım. E, mie ım place. Oradan hatırlarsınız ı din i var önünde ama o düşmüş arkadaşlar burada. Sadece mi'yi kullanıyor çünkü önünde tire var. Eğer tire kullanırsa öndeki sesli harf düşüyor. Să-mi dai, dai, tu dai, eu dau, ada vermek arkadaşlar, vermek fiili. Eu dau, ben veririm. Tu dai, sen verirsin. El, ya, da, o verir. Noi dăm, biz veririz. Voi dați, siz verirsiniz ya da dumneavoastră dați, siz verirsiniz. Ei, ele, dau diyorum arkadaşlar. Aşağıya yazalım.
Şişovlara gel. Poate să-mi dai, belki bana verirsin. Să-mi dai, bana. Oradaki mi banayı refer ediyor arkadaşlar. Belki bana verirsin. Și mie. Belki bana da. Și mie. Bana da. Și arkadaşlar V anlamına geldiği gibi D da anlamına da geliyor Romence'de. Mesela vreau o cafea. Ben bir kahve istiyorum. Vreau o cafea. Ben bir kahve istiyorum. Vrei și tu. Vrei și tu. Sen de ister misin ve sen ister misin değil. Yani she orada V anlamında değil. Sen de. Orada D anlamında she'yi kullanıyoruz. Vrei și tu, sen de. O kadar. O kadar. Poate să-mi dai și mie. Belki bana da verirsin. Câteva. Biraz. Birkaç tane. Câteva. Birkaç tane. Arkadaşlar cireșele burada feminen olduğu için câteva'yı kullanmış. Eğer maskülen bir şey... Ya cireșe gerçekten feminen mi ya? Ee, arkadaşlar vallahi ben üşenmeyeceğim ya. Hemen bakıyorum. Şimdi ben ne anlatacaktım arkadaşlar? Buna nereden geldim ben? Câteva. Şimdi cireșe feminen olduğu için câteva dedi. Belki bana işte o kirazlardan birkaç tane verirsin. Bana da verirsin. Eğer bu mesela strugur olsaydı, maskülen bir meyve olsaydı câțiva derdi. Maskülen olsaydı câțiva olurdu. Bu feminen olduğu için câteva oldu. Aslında ikisi de aynı anlama geliyor. Yani birkaç tane demek. Ana ne diyor? Desigur. Desigur. Tabii ki Ion. Desigur Ion. Tabii ki Ion. Desigur Ion. Tabii ki Ion. Iată. Câteva cireșe pentru tine. Iată. Haydi al. Iată. Al. İşte. İşte. Iată. İşte. Câteva cireșe birkaç kiraz. Pentru tine. Senin için. Pentru tine. Benim için demek isteseydim pentru mine. Pentru tine, pentru mine. İşte birkaç tane kiraz senin için Ion. Ion ne diyor arkadaşlar? Mulțumesc. Mulțumesc. S'yı doğru söylüyoruz arkadaşlar. Mulțumesc. Teşekkürler ana. Ești foarte amabilă. Ești foarte amabilă. Çok naziksin. Çok naziksin. Evet arkadaşlar, az önce beni bir öksürük krizi tutmamış gibi devam ediyoruz. Ești foarte amabilă. Çok naziksin. Amabil maskülen hali, amabila feminen hali. Ana ne diyor? Cu plăcere. Cu plăcere. Zevkle, memnuniyetle. Cu ile plăcere memnuniyet. Da cu plăcere ya da bir şey değil diyebiliriz. Cu plăcere Ion. Sper, umarım. Sper. Cred, sanırım. Sper, umarım arkadaşlar. Karıştıran birkaç tane arkadaşım var. Belki video izliyorsa <laughs> kendini bilecek. Sper, umarım. Cred, Sanırım. Ben mi karıştırıyormuşum meğerse? <laughs> Sper să, umarım ki, ai o zi minunată. Sper să ai, umarım sahip olursun. Eu am, tu ai, el ea are, a avea fiili bu arkadaşlar, hatırlarsanız sahip olmak fiili. Sper să ai, umarım sahip olursun. O zi, bir gün, minunată, harika. Bunu nasıl toparlayacağız? Türkçe'ye nasıl adapte edeceğiz? Umarım iyi bir gün geçirirsin. Umarım iyi bir gün yaşarsın. Ya da kısacası arkadaşlar biz ne deriz? İyi günler. Atât. Eu. La fel, și tu. La fel, și tu Ana. Aynı şekilde sen de Ana. Sana da iyi günler aslında. Sana da. Ne vedem curând. Ne vedem. Görüşürüz. Ne vedem. Görüşürüz. Curând. Yakında. Arkadaşlar eu văd, a vedea kelimenin kökü. A vedea görmek. Eu văd, ben görürüm. Tu vezi, sen görürsün. El ea vede, o görür. Noi vedem, biz görürüz. Voi ya da dumneavoastră vedeți, siz görürsünüz. Ei, ele, e, văd arkadaşlar. Ei, ele văd. Onlar görür. Şimdi burada ne vedem hangi anlamı katmış olabilir? Görüşürüz. Yani biz görürüzle görüşürüz arasındaki farkı anladık mı arkadaşlar? Şu an dil bilgisindeki karşılığı aklıma gelmedi. O. O anlamı kattı ne? Oradaki ne vedem. Biz görüşürüz. Curând yakında. Anna da diyor ki da ne vedem. Tamam. Evet. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir ders olmuştur. Çok çok teşekkür ederim. Kırmızı burnuma rağmen, e, buradaki e, birkaç aksaklığa rağmen videonun sonuna kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Gelmediyseniz de canınız sağ olsun ya. Ne diyeyim arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. La revedere. Tabii ki böyle söylemeyeceksiniz, tamam mı? Siz şey deyin. La revedere.